Mehmet, pazar günü anangile gidiken şu bluzumu giyeyim diyeyim, nasıl oluk? Ya sen bana niye sürekli bir Cemil İpekçi muamelesi yapıyorsun ya Zeliha? He? Valla ben bu durumdan sinir olayım ha. Ha, başladık gene. Yani esas senden Cemil İpekçi del Cemil Penyeci gene olmaz da. İşte eşekliğime ver sordum. La daha geçen hafta giymedim diyorum şu elbiseyi. Geldin bana sormadın mı? Ben de güzel oldu demedim mi? Üç günde ne oldu? Mutasyon mu geçirdin de? Aynı soruyu bir daha geldin sorun ya. Ya ben kasabım kasap. E tamam bileyim kasapsın he bileyim. Ben et doğrarım. İşte vekil ettin mi Bismillah Allahu Ekber doğarı boğazlarım ben. Ben modacı mıyım ya? Niye gelip gidip bana saçım güzel olup mu? İşte elbise giydim güzel olup mu? Yani yavan olmuş desem gidip çağırıcı mı dinin imanına? Yo gene giyeceğim. Mehmet işte sen öküzsün. Bak ben her zaman söyleyeyim. Sen öküzsün. Sen öküzün önde gidenisin. İşte ben o kelimeyi senin ağzından duyunca rahatlayayım. Güzel olmuşsun diyecek, ben de defolup gideceğim Mehmet. Yani söyleyeceğin bir kelime. Güzel ya da değil. Bu. Ya sırf benim çenemi çekmek için soruyorsun ya. Çeneyi yayına sıçayım Mehmet. Bir şey sordum pişman ettin. Ağzıma alem sıçsın sana bir daha bir şey sorarsan. Yok git ben bak sinir etme bana ha. Tamam güzel olur güzel. Tamam Zeliha güzel olur. Tamam yer git. Gideyim zaten. Bok. Sen boksun.